Ya bizim bu paraları alıp kaçan, paraları alamayıp kaçamayan Fantastic vardı ya, şeyin The Day Before'un yapımcısı. Bunlar yine scam peşinde. Wild Eight'i yapan abilerimiz de bunlardı bu arada, bilmiyorsanız. Prop Hunt'la beraber. İsimlerini değiştirmişler. 8 Points diye. Gerçekten bütün tuşlara basıyorlar şu anda. Her tuşa basıyorlar ya. Evet, bu sefer yok, yanlış bilgi Crefax. Crefax demiş ki Unreal'dan asset toplamaya başlamış ya, yanlış bilgi. Bu sefer Unity'den topluyorlarmış. Bir de burayı deneyelim tarafı başlamış. Unreal tarafı olmamış. Yok oğlum, iade paralarını bu herifler ödemiyor ki. Bu iade paralarını bunlar ödemiyor arkadaşlar. Mesela öyle bir duyum var. İade paralarını bunlar ödemiyor. Onu da şeye kitlemişler. Oyunun producer'ı para veren heriflere kitlemişler. Bu neydi? Mail'e başlayan herifler. Onlara kitlemişler. Mytona'ya publisher'a kitlediler. Onlar da ben bir kaçar diyecekti ama biz iade edeceğiz abi, kusura bakmayın, sıkıntı değil, hallediyoruz. Ayağa çektiler. Aa, bir de şey aklıma geldi. Şey öldü arkadaşlar. E3 öldü. Sizlere ömürge. Evet, E3 artık tamamen dead dead. Yani evet, harbiden ölmüştü. Artık tamamen öldü. Artık salalım. Kimse izlemiyor. Kimsenin sikinde değil. Anla ki demişler ve toprağa atmışlar kimsenin siklemediği için. Geoff bitirdi tek başına. Onun dışında güzel bir haber. Kimse oynayamayacak, o da ayrı bir konu ama yine de güzel bir haber. Rise of the Ronin Türkçe altyazı desteğiyle geliyormuş PlayStation'a. Hoş bir olay. Hala PlayStation destekli oyun, Türkçe destekli altyazılı konsol exclusive oyun gelmesi çok güzel ve aynı zamanda Team Ninja'dan geliyor olması da enteresan. Beni çok mutlu etti bu. İnşallah çok satar diyeceğim ama böyle bir şey olmayacak. Olsun. Olsun. Olduğu kadar. Yo, sor smart. Düzgün beynin varken sorarsan hiçbir şey yapmam. Ama işte ondan şüphe ediyorum. Yani düzgünce sorarsan hiç sıkıntı olmaz. Neden Twitch yarı çıplak kadınlar ana sayfada gösteriyor? Çünkü sen o linklere tıklıyorsun. Ve sen değil, Türkiye'deki herkes tıklıyor. O yüzden Türkiye'deki insanlara göre gösteriyor. Bir de o var. Yani bir de kurunun yanında da yaşanıyor. Bir de o var. O da ikinci kısmı. Çünkü Türkiye'de herkes 31, 31'ci olduğu için Türkiye'den IP ile bağlanırsan yine çıkıyor. Bunu izlersen TR'de ve tıkladığım şeylerle alakalı olmadığını görürsün.
Tamam, o da var. Elinde sonunda yani belli bir şey algoritması var arkadaşlar. 31. algoritması var. Ve bu o cookie'yi de tutuyor. Orada cookie kısmında atlıyorsun smart. Elinde sonunda YouTube'a da dümdüz girersen dümdüz mesela şey çıkıyor. Elinde sonunda suggestive şey TikTok'a girersen yine aynı şey çıkıyor. 31 algoritması abi, sex sells yani. Hani burada sana recommendation sistem anlatmayacağım. Çünkü anlamayacaksın. Ama insanlar bu tür 31 şeylerini izlediği için bu tür şeyleri çıkıyor. Olay bu. Hani izlemeseniz çıkmaz. Ama herkes izlediği için öneriyor. Yani kimse herkes de ulan abi asıl ben şeye karşıyım bu arada. Herkes izlemiyormuş gibi davranmasına karşıyım. Hani onu kabul etsek bir rahatlayacağız ülkece. Ben Twitch'ten mi izliyorum? Sen izlemiyor olabilirsin ama millet izliyor. Çünkü adamın sadece aklında 31 var. Başka bir şey düşünemiyor adam. Adamın beyin yok. Şey olmuş yani, gitmiş. Kadın neden permalanmıyor? Permalanacak bir şey yapmadığı içindir kurallara göre. Kuralları okudun mu? Perma sebebi mi o? Ben okumadım. Kadın halk edip bağlamış ama permalanmamış. İşte tekrar soruyorum. Perma sebebi mi? Yani ben o kısmı bilmiyorum. Çünkü Twitch en son değiştirdi o kuralı. Şey konusunu, erotik kuralı, erotizm kuralını. Güncelini ben bilmiyorum. Artık banlanmak perma sebebi değil. Bilmiyorsun bisik. Değil. Aynı 3 ay içinde arka arkaya aynı sebepten dolayı banlanmak perma sebebi. Bu 6 kere banlanmayı bir sene içinde 2 ay arayla yaparsa hiç kimsenin sikinde olmuyor. Çünkü orada loop o öyle çalışmıyor. 3 ay içinde 3 kere aynı sebepten yaparsan ban yersin. O ayrı bir konu. Ha şey kısmını bilmiyorum. Erotizm kuralını bilmiyorum. Güncellemedim, okumadım. Sikimde değil çünkü uğraşamam. Oo, ama bak bundan emin değilim bu arada. Bak aklıma bir şey geldi. Bir kural okudum. Daha kural okumadım. Bunu duydum ama emin değilim. Yani çok kaynak götüm gibi duruyor. Ama Twitch böyle gerizekalı şeyler de yapmayı sevdiği için kesinlikle de vardır bu diyeceğim. Erkek bir yayıncı yayında tişört çıkaramıyor ama tişörtsüz yayın açabiliyormuş galiba. Bu kural gerçek mi bilmiyorum. Müthiş komik. Ama yani o kadar salakça ki kesinlikle gerçektir. O kadar eminim ki yani. Yok, eskiden tişörtsüz yayın açamıyordun Twitch'te. O ayrı. Ondan sonra o değişti. Erkekler tişörtsüz yayın açabiliyor Twitch'te artık. Ama ben işte şunu duydum. Ama bu arada duydum bunu sadece. Random bir yerden duydum. Nereden duydum bile hatırlamıyorum.
Yayın sırasında çıkartamıyormuşsun. Ama yayını tişörtsüz başlattığında sıkıntı olmuyormuş. Yani tam böyle şeymiş yani. Bir denemek lazım. Tam TikTok'luk ben. Gerçekten öyle bir tam yarak yürek bilgi. Şey, Twitch hakkında bilmediğiniz 31 farklı bilgi. Biz yayında birçok kez çıkardı, işlese değildir. Abi Twitch'te birçok kural öyle. Yani Twitch'teki birçok kural. Abi sadece bu Twitch'te değil. YouTube'da da, Facebook'ta da, Twitter'da da, eski Twitter'da, şu anda Twitter'ın tam bir shitfest de. Kural var ama kuralı %100 uygulamıyorlar hiçbir zaman. Çünkü kuralı %100 uyguladığında kullanıcı kalmıyor şeyde. O web sitesinde. Yani çünkü bu kuralı şikayet eden herif de gidecek bok yoluna. Orada yok sana oğlum, sana bana işliyor kısmında da biz de gideriz. Yani hepimiz gideriz. Orada bir noktada bir tabii ki de çok izlenen yayıncına kayırma olayı var. O çok normal bir şey. Onun dışında bir de esniyor kurallar belli noktaya göre. Hani mesela elinde sonunda mesela XQC de bu şey konusunda, daha sonra XQC değil. Başka yayıncılar da çok böyle laf ediyor bu şey konusunda ama yani iShowSpeed YouTube'da alıp masaya vuruyor, yasak yok yani. Ha aynen öyle, mesela iShowSpeed bize kobrasını gösterdi. Banlanmadı. Ha banlanmalı mıydı? Açıkçası hayır. Önce saygılar. İkinci sebebi de yani shit happens olayı o. Yani shit happens olayı. Kasti olan bir şey değildi. Ama bir PTSD moment yani. Ya bence o yüzden ben mesela %100 kuralların uygulanmamasına da okey olan bir insanım. Ama hani biraz da güzel uygulayalım bazı şeyleri. Abi hatırlatmayın, suratıma suratıma geliyor. Ne geliyor abi? Ne geliyor? <laughs>